Neymiş bu müjdeli haber Kıymet Hanım? Söyle de bilelim artık.
Evet babaanne ya, bak bayılacağım şimdi.
Söyleme babaanne, yarın söylersin.
Ya oldu canım.
Bu kadar beklediğimize değecek bir şey mi acaba?
Emin olun değecek.
Hmm.
Babaanneciğim, bari bir ipucu versen.
Sabırlı ol bakalım küçük hanım. Sabretmek çok büyük bir erdemdir.
Dayanamıyorum Ete.
Yakup ne diyorum deminden beri?
Sabredemiyorum anne. Hep açım ben.
Defne ile Kahraman birazdan gelecekler. Anlatacağız her şeyi. Ondan sonra güzel güzel yersin. Hadi gülüm.
Ha, bu haber onlarla mı ilgili?
Aa, geliyorlar.
Vay yengeciğim, yakıyorsun yine ortalığı. Bu ne güzellik böyle.
Ay Defneciğim çok güzel olmuşsun.
Teşekkür ederim.
Anneniz bize hiçbir şey söylemedi çocuklar. Öldük meraktan.
Evet, hadi bakalım. Söz sizde şimdi.
Bugün çok güzel bir haber aldık. Ve çok mutlu olduk. Hatta hayatımızın en mutlu günü belki de bugün. Bizim bir bebeğimiz olacak. Ben hamileyim.
Tebrik ederim.
Teşekkürler.
Tebrik ederim oğlum.
Sağ ol baba. E inşallah yengeme benzer de güzel olur bari çocuk.
Hadi oradan maskara. Benim oğlumun nesi varmış? Yakup, etini yiyebilirsin oğlum.
Defneciğim ne kadar sevindim sana anlatamam.
Ben de çok sevindim.
Vallahi pes. Bugüne kadar hiç belli etmediniz yani.
Emin olalım dedik. Artık kimsenin hayal kırıklığına tahammülü kalmamıştı kızım.
Ha öyle tabii. Her seferinde ha tuttu ha tutacak.
Neyse. Kısmet bugüneymiş işte.
Yani inşallah bu sefer bir aksilik olmaz.
Şükran, hadi sen bize bir çay getir ver kızım.
Aysel getiriyordu. Aysel!
Baba. Otur. Otur, otur. Oh. Bundan sonra soframıza bir tabak daha koyacağız. Şimdi beni daha iyi anlayacaksın. Artık baba oluyorsun. Çok istiyorduk. Takdiri ilahi. Vereceğine de o karar verir, alacağına da. Sebebi hikmetinden sual edilmeze inandığım için sakin sakin bekledim. Kısmet bugüneymiş.
Haklısın baba.
Bak oğlum, çok şükür bugüne kadar hiç kimseye bir zararımız olmadı. Kimsenin hakkını yemedik. Ah almadık. Benim bildiğim bu. Allah dualarımı kabul etti. Şimdi tek isteğim torunumu kucağıma almak ve adını kulağına fısıldamak. Sonrası Allah'ın bileceği iş. Yok. Derse ki senin tanen neslin bitti, boynumuz kıldan ince.
Baba, o ne acele öyle?
Ha, ama siz derseniz ki dur, acele etme baba, ikincisi gelir, Allah'ın izniyle ben beklerim, beklerim.